Her türlü kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber keskin nişancı modunda oynayacağız. Duo vs Squad oynuyoruz arkadaşlar. Yani karşımızdakiler 4 kişi. Biz 2 kişiyiz. Bu keskin nişancı modunun devamını gelmesini istiyorsanız beğenerek ve abone olarak belirtebilirsiniz. Hemen lootumuza devam edip adamlar zaten indiler.
A few moments later.
Go koş.
Al. 3x vermek zorundasın bana.
Tamam 3x atarım, gel bir şu eve cover'ımızı alak.
Bir 3x versene.
Adam evde gördüm.
Hangi?
Hemen şurada önümüzdeki ev.
Marked a location.
Gel onu bir bak. Aha evde bak, gördün mü?
Gördüm. Alt kat.
Aynen.
Hı hı. Dur. Çıktı.
Dikkat. Bunda AVM var. Ben geçtim AVM'yi.
AVM mermimi boşa salladı ya.
AVM sal, AVM sal. Mermisi sal. Gel yukarı kata çıkak, paylaşak lootları. Çabuk.
Ben aşağıda da bir tane AVM buldum.
O. Yan taraftan sıkıyor. Arkadaşı geldi.
Al AVM al.
O 8x var.
AVM al.
Sıkamadım.
AVM al.
Abi yapma. Çabuk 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 Mustafa. Adamlar bana sıkıyor. <laughs> Öldü çabuk. Helal diğerini de.
Bir baygın.
Helal Mustafa helal. Tabanca varsa tabanca çek.
Ya bayıl. Yok ki. AVM sıktı.
Çabuk vur çabuk. Beni alacak. Yumrukluyor. Helal helal be. Kapıyı aç kapıyı aç, hemen gideyim içeri.
Hayır.
Lan benim kolsuzluğum tuttu. Aşağı inerken vurdu beni.
Biraz da ben golsuzluk yaptım. Dur.
Dur dur, sakin sakin, çevirdik.
Biraz da ben golsuzluk yaptım.
Ölmedik. Video boşuna gitmedi arkadaşlar. Bayağı heyecanlı geçti lan.
Şöyle yapayım, kitini attım, burada kitim var.
A few moments later.
8x yüzünden adamı vuramadım zaten. Bir anda
Sen kime vurdun lan şimdi? Ha vurdum. Şimdi sen nane yemedin mi?
büyüt. Aha. Yukarıdan sıkıyor Mustafa, yukarı.
Yukarıda.
Dur 6x'e hemen geçelim.
Bize mi gel?
Ama ben göremedim. Aa, adamı gördüm. Yatıyor yerde Mustafa.
Nerede? İşaret.
Ve bitti.
Hele. Benim daha var bir tane.
Onu bitir. O bitti, tamam.
Nerede? Göremedim
O bitti. Arkadaş da bitti büyük ihtimal ki. Bir tane AVM attıktan sonra hemen öldü.
ben. Gördüm bir tanesi koşuyor.
Nerede?
Şöyle.
Koşu yoluna bir çak AVM. Geliyor. Nerede koşuyor? Yerde mi? Aşağıda mı?
Aşağıda önümdeki evlerde.
Aha gördüm.
3 tane ev var ya. Ben işaret atamıyorum.
Eve girdi, eve girdi. Çok açıktayız Mustafa. Gel gel gel. Cover alak şuraya hemen.
Ben ağaçtayım, cover'dayım.
Çok açıktayız abi.
Hangi eve girdi?
Gözüm kapalı bile seni görebiliyorum.
Bak şu anda hangi evde bilmiyorum ama büyük ihtimal. Aha gördüm.
Gülümse çekiyorum.
Tamam. Baygın. Bas. Bas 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 bas.
Bir tane de arkadaşı var onun.
Bas bas, hiç affetme bas.
Onun bir tane de arkadaşı var.
Hiç affetme bas.
Bakıyor bana arkadaşı.
Nereden baktı?
Kapıdan bakıyor.
Helal.
Alırım. Bakmayın. Bakmayın. <laughs> Bunların arkadaşı hala yaşıyor.
Aynen yaşıyor. Bunlar ekip.
Bunun üstünde ne varmış? Bir bakayım şöyle. M24 ile AVM'ye kafa tutmak güzel ya. Üstteydi değil mi?
Burada adam var.
Senin düşürdüğün neredeydi?
Arkadaşı burada. Nerede bilmiyorum da. Bak duydun mu? Evde ses var.
İki kişi evdeler.
Hangi evdeler?
Üçüncü kat olabilir. Çatı olabilir.
Oo. Arka taraftan sıktılar.
Gördüm.
Nerede? İşaret at.
Kulübe tarafı.
Kulübe tarafı mı? Daha göremedim ben.
Şu tepenin ardında.
Gel şu adamları bir alak gel.
Önümde önümde.
Şu adamları alak da.
Adam bakıyor yalnız.
Adam burada ya. Bu evde. Abi nereden vurdu?
Ya abi.
Ha gördüm.
Önümde adam, önümde. Tabancası var, dikkatli ol.
Gördüm, dur.
Ağaçta. Beni bitirecek.
Öldürme öldürme.
Bana bitirmeye çalışıyor. Bakıyor sana.
Aynen o.
İsteyip alabilecek misin? Geliyor. Alırsın onu. Onu.
Helal beni, al beni, al beni, beni al, beni al, alan dışı.
Gel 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 gel. Arkadaşı var, arkadaşı. Bekle bir sis atacağım.
Siz at.
Bekle.
Hızlı al. Hızlı al, alan geliyor.
Abi ya.
Öldüm.
Şunun arkadaşı vurdu.
Alan geliyor.
Alan geliyor aynen. Bir can basacağım. Ben sana arkamızdakileri temizleyek dedim. Aa gördüm adamı. Orada olduklarını biliyordum abi ya.
Adam sana başladı. Ben koruyayım dedim, koruyamadım. Neyse.
Nerede?
Çatı çatı. Gördün.
Aynen gördüm.
Çatıdan
Abi.
bakıyor. Bir seviyesi var ya diğerinin. Helal.
Birisi düştü, diğeri. Abi. Artık öleceğiz, yapacak bir şey yok. Her türlü kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber keskin nişancı modunda oynayacağız. Adam geliyor mu? Adamlar yok. Hemen şuradan evlere girelim. Silahlarımızı kuşanalım. Çatışmaya devam. Arkadaşlar büyük ihtimalle ben bu keskin nişancı modunu kırpmam. Zaten süresi kısa oluyor. Hemen bitiyor maç. O yüzden. Loot yapma yerlerini kırparım onları da. Diğer taraflara gitmem ama.
A few moments later.
Durun beyler. Yan taraftan
Sen kime vurdun lan şimdi? Sana vurdum. Şimdi sen nane yemedin mi?
da çıkıyor.
Adam nerede?
Şimdi sen nane yemedin mi?
Bir işaret.
Birisi de şeyde ya, birisi kayanın arkasındaydı. Birisi de mantarda büyük ihtimalle.
Hangi kayanın?
295. Ben şu 295'tekine bir bakayım.
295'te kimse yok yalnız.
Kayanın arkasında. O büyük ihtimal öldü ya.
Tamam.
Ölecek o büyük ihtimal.
Adam nerede ya? Gördüm adamı.
Nerede adam nerede? Bir işaret dedim. Kimse atmadı işaret.
Tamam. Sakin. Tamam. İki leş olması lazım. Diğeri kayanın arkasındaydı, inşallah kaldırmadılar.
Gördüm.
Evet.
Koşuyorlar, biri düştü.
Ben göremedim.
Bir tane baygın.
Sana illa M24 mü çakak ya?
Bir baygın. Canlar az, helal.
Tamam tamam, bir M24 çaktım zaten. Alan alan beyler.
Aynen, birini ben düşürdüm.
Gelin alan beyler.
Alan gelsin, sıkıntı yok. Ben lootum yok. Ben loot'a mecbur gitmek zorundayım.
Tamam. Siz gidin. Alana doğru geçiyorum ben.
Vursa bile mecbur gideceğim, lootum yok çünkü.
Go go go.
Bize sıkan var da kim o? Lan oğlum. Bizi mi trollüyorsun ya? Birinde 6x var, birinde 4x var.
Burada adam olabilir.
Tamam, alana biz yetiştik geldik. Nerede adam var?
Alan geldiniz de.
Bir tane işaret at.
Yok, adam yok şu anda.
Sen işaret at, düşürürüz.
Adam yok.
Marked a location.
Biz gittikten sonra adam gelmiş olabilir büyük ihtimalle.
Hmm.
Alan çünkü bu tarafta ya. Arkamız temiz mi bizim?
Olabilir.
Emin misiniz?
Arkamız alan zaten. Arkamız
Defend the
Arkadan
alan zaten.
mark.
geliyor, birisi geliyor. Hatta birkaç kişi geliyor.
Nereden?
Bir tane yedi.
İşaret at da düşürelim.
Bir tanesi düştü, diğeri koşuyor.
İşaret, işaret.
Bir tane yedi.
Nerede?
Düştü. İki baygın. Bir tane daha yedi, bitti. Hepsi bitti.
Onların lootuna bakalım mı?
Yo yo yo, bakma bakma, adam var.
Arkamız sıkıyor evler.
Dedim.
Yemedi ya, o nasıl yemedi? Kim düştü? Bir tane yedi. Aa, çok yukarıdan gitti.
Ben daha yakından önce geldim. Tamam.
Abi ben düşeceğim.
Kulübe önünde mi? Nerede? Ya işaret atsan göremiyorum ki adamı.
Şurada.
Marked a location.
Arkasında.
Pencereden mi bakıyor?
Yok yok, evin arkasındaydı.
Tamam, açılalım o zaman şöyle. Gördüm.
Gördün mü?
Cam basıyordu. Kafasını gösterdi, geri gitti. Öldü.
Helal. Başka nerede var adam? Cam o be.
Kaf
Benim kask gitti. Bana kask lazım.
Son bir kişi.
Nerede? O da evin orada büyük ihtimal ya.
Son bir kişi. Onun da kaskı kırık.
Kask var mı adamda?
Yok yok, kırmış olmam lazım. Çünkü kafa vurdum.
Var var, kask var da adamda.
<laughs> Gitmiştir.
Yarım var. Yarım var.
Ne bekliyorsun ki? Vurdum HS'ye gitti.
O son adam pusucuysa
Hadi alana gidelim. Son bir adam.
ben bir şırınga basayım. Aa, o da alana öldü.
Ne oldu?
<laughs> Alana öldü.
Aga be.
Arkadaşlar bence bir eğlenceli maç oldu. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Seviliyorsunuz.